Merhaba arkadaşlar, Kübra'nın Mutfağı YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şipşak hazırlayabileceğiniz ev yapımı enfes lokum tarifim var. Herkesin evinde olan malzemeler ile hazırlayabileceği ikramlık, çayın kahvenin yanına çok yakışacak en lezzetli, en pratik tatlı tarifi diyebilirim. Hazırlaması çok kolay, malzemesi çok az, hem çok gösterişli hem de çok lezzetli bir tatlı oldu arkadaşlar. Kesinlikle denemenizi tavsiye edeceğim tatlılardan bir tanesi. Bu arada çok kişilik de hazırlayabileceğiniz enfes bir tatlı. Hemen tatlımın yapımına geçiyorum. Uygun bir tenceremin içerisine bir su bardağı irmik ve bir su bardağı toz şekerimi alıp bir miktar karıştırıyorum. Tarifimde kullanmış olduğum su bardağı ölçüm iki yüz mililitre. Daha sonra içerisine bir litre sütümü ilave ediyorum ve bir miktar daha karıştırıyorum. Ocağımın altını açıyorum ve orta ateşte sürekli karıştırarak kaynayıp koyulaşana kadar pişiriyorum. Kaynadığında hemen koyulaşmıyor arkadaşlar. Birkaç dakika içerisinde koyulaşacaktır. Ocağımızın altını kısalım ve birkaç dakika daha kaynadıktan sonra kıvam almasını bekleyelim. Bu aşamadan sonra ocağımızdan alalım. Üzerini bir buzdolabı poşeti veya bir streç yardımıyla kapatarak tamamen soğumasını bekleyelim. Bir kenara kaldırdım ve tamamen soğumasını bekledim. Tamamen soğuduğundan emin olduktan sonra içerisine bir paket sade toz krem şantimi döküyorum ve elimle bu şekilde yoğuruyorum arkadaşlar. Elinizde yapışıyor diye düşünmeyin, kesinlikle yapışmıyor. Bu şekilde yoğuralım ve krem şantinin iyice karışmasını sağlayalım. Daha sonra şekil verme işlemime geçiyorum. Şekil vermek için bu şekilde cevizden biraz daha küçük parçalar alıyorum. Elimle yuvarlayarak şekil verip servis tabağımın içerisine alıyorum. Bütün malzemem bitene kadar aynı işlemi uygulamaya devam ediyorum. Farklı şekiller vermek isterseniz farklı şekillerde de hazırlayabilirsiniz arkadaşlar. Ben yuvarlak hazırlamayı tercih ettim. Bu aşamada şekil verirken elinizi çok az bir miktar su ile ıslatabilirsiniz. Daha pürüzsüz bir şekilde olacaktır. Bütün tatlılarımı hazırlayıp servis tabağımın içerisine dizdim. Daha sonra son olarak üzerlerini kaplama işlemine geçtim. Bu aşamadan sonrası sizlere kalmış. İsterseniz üzerine çikolata sosu döküp o şekilde de servis yapabilirsiniz. Ben de yüzeyini Hindistan cevizi ve bu şekilde kendim hazırlamış olduğum Hindistan cevizim ve kakaolu karışımıma batırarak süsledim. Burada da yaklaşık silme bir tatlı kaşığı kakaomu Hindistan cevizimin içerisine ekleyip güzel bir şekilde karıştırdım. Yani sade ve kakaolu toplar olacak şekilde hazırlamış oldum. Tadı bu şekilde kesinlikle acı olmuyor arkadaşlar. Lezzet olarak mükemmel oluyor. Dediğim gibi çayın kahvenin yanına da çok yakışıyor.
Tatlılarımı birer tane bu şekilde alıyorum ve Hindistan cevizlerimle kaplıyorum. Ben bu şekilde sade Hindistan cevizimle kapladım. Daha sonra bir tane kakaolu Hindistan cevizime batırdım ve servis tabaklarımın içerisine dizdim. Tamamı bitene kadar Hindistan cevizlerime bulamaya devam ediyorum. Dış kısmını fındık kırıntısı, ceviz kırıntısı, bisküvi kırıntısı veya farklı malzemeler kullanarak da kaplayabilirsiniz. Hazırlaması gerçekten çok kolay arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok pratik bir şekilde hazırlayabilirsiniz. Tatlılarımız bu aşamadan sonra servis etmek için hazır. İsterseniz buzdolabınıza koyup dinlendirebilir, İsterseniz hemen servis edebilirsiniz. Ben sizlere hemen tatlımın kıvamını göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi enfes, yumuşacık, ağzınızda eriyip gidecek lokum kıvamında bir tatlı oldu. Hazır aldığınız lokumlardan çok çok lezzetli bir tatlı tarifi oldu arkadaşlar. Çayınızın, kahvenizin yanına, kalabalık gelen misafirlerinize alternatif bir tatlı tarifi, denediğinizde sürekli yapmak isteyeceğiniz favori tatlı tarifleriniz arasına girecek bir tarif oldu. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve yeni gelecek olan videolarımdan ilk siz haberdar olmak için zil sesinizi açmayı unutmayın. Instagram sayfamdan beni takip ederek ve tariflerimi beğeniyorsanız beğenip yorum yaparak da beni destekleyebilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.